Levrek galiba bu ya.
Levrek mi? Hadi inşallah. Fatih yapıştırdı gene.
Odun gibi geliyor.
<laughs> Tabii kepçe görevi yine bende.
Yok. Yok şey. Yine yayın galiba tabii.
Ciddi mi?
Galiba. Aynasını mı aldım? Aa, yok, levreğe bak.
Hadi aman kaçırmayalım onu.
Vallahi ooo. Nereye gitti?
Maşallah.
Oo, baba bak hareketleri görüyor musun?
Oo çok güzel ya. İbo'nunki kadar var herhalde. Çok iyi, çok iyi ya. Levrek levrek havada. Yumurtası tavada.
Evet.
Of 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 of, harika ya.
Peş peş oldu.
Harbiden çok güzel balık ya. 3 kilo var hacı.
Ha?
3 kilo var.
Muhtemelen var. Of of.
Of.
Of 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 of. Of of of, güzelliğe gel. Oo, hem de nasıl girmiş ha.
Pense var mı?
Şey yaparız ya.
Dur dur. Elimde.
Vallahi alayım da bir.
Harika be. Gerçekten çok güzel. Yalnız yani boya değil de şeye vermiş. Ene vermiş.